Yeni bir günden merhabalar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz evime, mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün sizinle ne yapmaya çalışacağım? İçli köfte. Burada suyumu kaynattım. Nasılsınız? Tek kişi olduğum için çok az bir bulgur ve irmik. Şimdi bunları ıslayalım. Tuzunu koyalım. Ve karıştıralım. Ben bunun içini yaptım. Nasıl yaptım? Soğan, kıyma, iç yağ, maydanoz. O kadar. Buzluğa koydum çünkü. Bir kapak kapatayım bunu. Şu olur diye düşünüyorum. Oldu. Tam oldu. O burada birazcık kabarsın. Yağlı kağıt arasında açacağım. Pek elimle açamayacağımı diye düşünüyorum. Minik minik yapacağım. Minik minik yapmayı düşünüyorum. Şimdi onu o kabarırken bir tane yumurta, biber salçası, Karabiberini ayarlayalım. Hatta şuraya kızartma tavamı bile ayarlamıştım. Vallahi ilk defa yapıyorum. İlk defa yapmıyorum. Birkaç defa yaptım ama bir iki yıldır hiç yapmadım arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Evet. Her şeyimizi hazırlayalım. Birazcık kabarsın. Bayağı bir yoğuracağım. Birazcık da un koyayım. Yeter herhalde. Yoğurursam zannediyorum birbirine özleşir. Bir tane yumurta kırdım. Dolu bir kaşık un koydum. Tuzunu koymuştum. Biraz da biber salçası. Karabiberimiz. İçine de koydum karabiber. Kapağımızı hemen yerine koyalım. Şimdi elimle yoğurayım. Biber salçasında acı olduğu için acı koymayacağım. Yok, şöyle. Bu arada yemek yapmayı çok seviyorum. Fakat şey, yiyecek insan olmadığı için, kendim de yiyemediğim için yapmıyorum. Normalde gerçekten yemek yapmayı seviyorum. Yemek yapmak için kalabalık olması lazım. Ki her öğün farklı yemek yapmayı çok seviyorum.
İyice yoğurdum. Dediğim gibi içinde bulgur, irmik, un, bir tane yumurta, tuz, karabiber, biber salçası. Tuzuna bakayım bu arada. Güzel. İçini de soğan, kıyma, ceviz, maydanoz, karabiber, kimyon. İçine bolca kimyon koydum. Şu an onu buzluğa koydum. Biraz katılaşsın diye. İyice bunu yoğuruyorum ki hamur kıvamına gelsin. Bakalım nasıl bir şekil yapacağız. Şunun üstünde deneyeceğim. Küçük yapmak istiyorum. Elimi yıkayayım bu arada. Yağımın altını da kısıkta açayım. Önce merdane ile deneyeceğim. Olmazsa elimle yapacağım. Elimle de yapabilirim. Bakayım merdane ile. Bunda çünkü çok ince açılıyor. Evet. Ama yapışıyor. Var da yapışmayan kağıdım fakat şey açamıyorum. Bir tuhaf olmuş. Bunu da alabilmem mümkün değil gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siz denemeyin. Yağlı kağıtta demek ki bu olmayacak. Öbür kağıdı da karma karışık olmuş. Açamadım bir türlü. Yapacak bir şey yok. Elimde yapacağım. Böyle içini hazırlamıştım. Dur bakayım poşette deneyeyim olacak mı? Demokraside çareler tükenmez. Kağıda yapışıyor. Ne yapayım şimdi, markete gidemezdim. Şu poşetin keseyim şöyle. Bunda da olmazsa elimde yapacağım.
Dur, ayarlıyorum. Sanki şey, milattan önceki yüzyıl. Ama ne yapayım, markete gitmek istemiyorum. Çok yakın değil market. Bana göre yakın değil. Bir de bunda deneyeceğim. Oradan diyorsunuz şimdi, Ümran şöyle yapsaydın, Ümran böyle yapsaydın. Ümran böyle yapıyor. Ne yapabilirim? Bakayım. Aa evet. Bunda bir şey olmadı. Olmadı. Bunda da olmadı. Eski usul elimize kaldık. Olmadı arkadaşlar. Elimle açamam zannediyorsunuz. Açarım. Çünkü minik minik açacağım. Neydi? Bir içli köfte nasıl yapılamaz? Videonun başlığı bu. Bir kadın nasıl içli köfte beceremez, yapamaz. Evet. Videomuzun başlığı bu olsun. Ama her şekilde yapmayı deneyeceğim. Uğraşacağım. Büyük yapamasam da minik minik yapacağım. Ki patlattım. <laughs> Evet. İçini dolduralım. Ve şekil verelim. İnşallah kızarırken patlamaz. Vallahi ince yaptım arkadaşlar.
Patlarsa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ne olur? Sonuçta misafir ağırlamayacağım. Tabii ki bir kadının bunu yapması gerekiyor bence de. Haklısınız. Bir kadın bunu yapmalı. Vallahi daha önce yapmıştım. Billahi yapmıştım. En incesini yapmaya çalışıyorum. Bak. İçini bolcana doldurayım. Malzemesi bol olsun. Bunu doğullar çok güzel yapar. Değil mi? Bir sürü çıkacak bence bundan. Peki şöyle elimde açıp da elim birazcık ıslatayım. Şöyle açıp da içini doldursam. Ümran rezil ettin içli köfteyi. Etmedim. Vallahi bence güzel olacak. Sonra kapatsam. Şekli güzel. Tabii ki kızarırken patlamazsa göreceğiz. Evet çek. Suyla ıslatıyorum elimi bu arada. Avucumun içini incecik açıp artık maalesef kusura bakmayın, parmağımla çok açamıyorum. Görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. İçini doldurup kapatıyorum.
Sonra şekil veriyorum. Böyle de olur galiba. Çiğ köftede devrim atlattı. Şey pardon, içli köftede devrim atladı. Değil mi? Üzgünüm bayanlar. Benim elimden bu kadar geliyor. Ama ince oluyor vallahi bak. Emin olun. Kaç tane? Bir tane daha yapayım. Yağın altını da açayım. Kızsın. Zaten hamuru küçük alıyorum. Ben böyle şeylerin içini bol seviyorum. Allah rahmet eylesin. Biri gitmiş yine. Sela okunuyor. Mahallemizden biri gitmiş. Son kez şu içli şeyi deneyeceğim. Parmağımla deneyeceğim. Evet, böyle de açılıyor. Bak böyle de açılıyor. Ama bu tabii uğraştırıcı. Ben pek uğraştırıcı şeyleri sevmiyorum. İçini dolduralım. İyicene. Patlarsa da çok doldurduğum için olabilir mi? Şimdiden bahanelerimi hazırlayayım patlarsa. Değil mi? Valla bunu sizin gözünüzün önünde yapmaya hiç niyetim yok. Şunları tekrar şöyle güzelce şekil vereyim. Bakın hepsi de güzel oldu. Şimdi kızartacağız. Çatlamasın diye elimi ısladım. Tekrar yapıyorum. Yağımız bu arada kızdırdım.
Yandaşlarını da hazırlayayım. Limonu ve maydanozu. Mahallemiz sakinlerinden diyor hoca. Bismillah deyip atalım. Üç üç kızartayım. Kendime fazla güvenmiyorum. Sonuçta içli köftenin bütün malzemeleri var mı? Var. Neyde eksiklik var? Şekilde eksiklik var. Bu şekilde de yapılabilir. Bakayım patladı mı? Oo. Vallahi harika gözüküyor. Vallahi billah. Harika gözüküyor. Görürsünüz bak şimdi. Ha, bir de onun yanına şey yapmıştım. Böyle üstü bol dereotulu cacık yaptım. Cacığın üstüne nane de konulabilir. Maydanoz da konulabilir. Ben dereotunu tercih ettim. Bunları da alırmış aslında. Şöyle. Dur tabağa koyayım. Tabakta göstereyim. Bence gayet güzel oldu.
Hatta bir tanesini böleyim mi? Bak çatlamadı. İçinde kuyruk yağı da var kıymanın. Vallahi güzel olmuş. Diğerlerini de yapıp buzluğa atacağım. Buzluğa atacağım çünkü bu kadar bana yeterli. Çok az kaldı. Birazcık daha kızarsın arkadaşlar. Vallahi dayanamıyorum. Kimyon ve kuyruk yağı kokusunu alıyorum. Hmm. <laughs> Bize afiyet olsun. Gelin beraber olsun. Işıktan belki rengi farklı gözüküyor ama gayet pembemsi güzel bir yemek oldu. Yanında da cacık, daha ne olsun. Öpüyorum sizi. Başardım mı?